Sonbaharın gelmesiyle beraber aktarlarda hareketlilik yaşanıyor. Gerek okulların açılması, gerek de mevsim geçişinin yaşanmasıyla birlikte vatandaşlar aktarların yolunu tutuyor.
Okul sezonu için unutkan dikkat dağınıklığı.
Soğuyan havalar öncesi kullanılabilecek ürünler hakkında bilgi veren aktar Serkan Açık, TV41 mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Merhaba. Şimdi bizim burada verdiğimiz mevsim geçişlerinde ilk önce omega 3 veriyoruz burada. Balık hapı. Bu hem mevsim geçişlerinden bağışıklık sistemi güçlendiriyor hem omega 3 almış oluyorlar. Bunun faydasını çok görüyorlar. Bunu herkes kullanabilir. Bir de çocuklar için burada zeka gelişmesi için biberiye yağı veriyoruz. Bunu da koklatma için veriyoruz. Günde 2 defa, 3 defa çocuklar koklayabilir. O şekilde kullanabilirler. Hem bir de bağışıklık sistemini güçlendirici olarak arı sütü bal polen karışımı hem mevsim geçişinde çok iyi gelir. Bunu da kullanabilirler. Bir de kan temizleyici, hücre yenileyici olarak bu kozalak şurubundan elma sirkesinin ikisini karıştırıp yarım çay bardağı içebilirler. Bu da mevsim geçişlerinde hem kanı temizler hem vücudun direncini arttırır. Bunu da kullanabilirler.
Yani bağışıklık için vatandaşlar aktarlara gelip bu ürünleri rahatlıkla temin edebilir.
Evet, biz bunları verebiliyoruz. Bunları herkes kullanabilir. Bizden temin edebilirler yani.
Peki son olarak fiyat aralıklarını alsak sizden.
Fiyat aralıkları kozalak şurubu 75 lira, elma sirkesi 35 lira, balık hapları 300 liradan 400 lirada çıkıyor. Arı sütü karışımları da 100 liradan 300 lirada çıkıyor. Biberiye yağı da bu da 50'den 75'e kadar çıkıyor.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Okul sezonu için.